17 Ağustos 2021 7. sınıflarla soru çözüm dersi işliyoruz. Burada 5 tane 10, eksi 10 olduğu için cevabımız eksi 10 üzeri parantez içerisinde tabii parantezin dışına 5 diyoruz. Üçgen eksi 1'dir. Yuvarlak artı 1'dir. Kare ise eksi 16 olduğu için kare küçüktür, kare küçüktür üçgenden, üçgen küçüktür yuvarlak ve cevabımız Denizli olur. Burada ise arkadaşlar ne dedik? 5'in eksi 5'in karesi, yani negatif bir sayının eğer üssü çift ise sonucumuz pozitiftir. Negatif bir sayının eğer üstü tek ise arkadaşlar sonucumuz yine negatiftir. Bu sebepten dolayı parantez içerisindeki eksi 5'in karesi artı 25'tir. Sonra işaretin eksisini koyuyoruz. 2 üzeri 4 de 16 olduğundan 25 eksi 16 oldu. Sonra arkadaşlar negatif bir sayının üssü tek ise sayımız negatiftir. Yani bakın eksi 3'ün üssü tek bir sayı olduğu için sonucumuz yine 3 kere 3 9, 3 kere 9 27 olduğundan eksi 27 olur. 25'ten 27 çıkarsa eksi 2 kalır. Eksi 2 eksi 16 daha bakın. Eksi 16 eksi 2 daha. Eksiler toplanır ve cevabımız eksi 18 olur. Şimdi buraya kadar sorumuzu çözdük. Devamına geliyoruz. Evet Berkay Efe. 4'te diyor ki A eksi 5'tir diyor. B 6'dır diyor. A gördüğümüz yere eksi 5 yazıyoruz değil mi Berkay Efe? Eksi 5'in karesi.
Evet hocam.
Bak parantezin dışındaki sayı çift sayı olduğuna göre demek ki bunun sonucu pozitif olacak. B gördüğümüz yere de bakın toplama işaretini koyuyorum. 6 yazıyorum. 6 üssü 0. Üssü 0 olan sayılar nedir arkadaşlar? 0 haricinde tabanı 0 olmamak şartıyla üssü 0 olan sayılar neye eşitti? Kim söyleyecek?
1'e eşit.
Evet, 1'e eşitti. Peki şimdi burada yazdığımız kurala göre Berkay Efe, negatif bir sayının üssü çift sayı ise sonuç pozitif olur dedik. Öyleyse bunun üssü çift sayı değil mi Berkay Efe?
Evet.
Ve sonucumuz pozitif olacak. 5'in karesi nedir Berkay Efe? 5 kere 5 nedir?
25.
25. 25 olduğuna göre 25 ile 1'i toplarsan ne olur Berkay Efe?
26.
26. Cevabımız neymiş?
26.
Denizli'ymiş. Evet. 5. soruyu da bize Kerem çözsün. Evet Kerem. 6'yı da Enes çözsün. Evet. Kerem, soru senin.
Evet Kerem, buradasın değil mi? Şimdi Kerem mikrofonunu açana kadar Kerem'e bir soru soralım cevap vermediği için. Evet. Kerem, sana bir soru soruyoruz. Bunun cevabını videoyu izlediğin zaman bize söylersin. Tamam mı? Eksi 6'nın karesinden çıkarırsak 2'nin küpünü çıkarırsak sonuç nedir? Evet, bu Kerem'in sorusu arkadaşlar. Kerem herhalde bilgisayardan kalktı ya da bizi görmüyor. Kerem bu videoyu izlediği zaman bu soruyu çözecek ve chatten gruba yazacak. Tamam mı gençler? Evet, şimdi siliyorum. Bundan sonra derste cevap vermeyenlere soru soracağız ve videoyu izleyecek, bize sorusunun cevabını verecek. Tamam mı? Evet. Enes, şimdi sen 6. soruyu çöz bakalım.
X ve Y birer tam sayı olmak üzere x üssü y eşittir 64 olduğuna göre x artı y işleminin sonucu kaç farklı değer alır?
Evet, şimdi 64 yapanlar nelerdi Kerem? 2'nin vardı değil mi? 2 üssü kaç diyorduk?
Efendim hocam?
2 üssü 6 64 yapardı değil mi Kerem? Pardon Enes.
Evet.
Enes.
Evet hocam.
Kerem sana bir soru sorduk. Videoyu izleyeceksin. Bize sorunun çözümünü söyleyeceksin. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Çünkü bilgisayarın başından kalktığın için bizi duymadın. Ayrıca Enes'ten sonra bu soruyu sen çözeceksin. Şimdi 2 üssü 6 64 yapardı Enes. Başka ne 64 yapıyor Enes? 4 üssü kaç 64 yapar?
Hocam 4.
Efendim?
4 üssü 4.
Hayır, 4'ün küpü değil mi? 4'ün küpü nedir? 64'tür. Başka var mı? Evet arkadaşlar, başka bilen var mı?
Hocam 16 üssü 2.
Evet, 16'nın karesi yapmaz.
Küp. Bir dakika hocam.
Hocam ben biliyorum.
Söyle bakalım Kerem. Arda.
Hocam 8 üssü 2.
Evet, 8'in karesi. Aferin. Böylece ne oldu arkadaşlar? X artı Y sonucu 3 tane bulduk. Bir tane daha var arkadaşlar.
Nedir başka?
Hocam
Ecrin sen söyle Ecrin.
60.
Arda sen düşün. Ecrin.
Evet.
Evet Ecrin. Başka ne var? Bir tane daha var Ecrin. Onu da sen söyle. Bunu Arda söyledi. Birini ben söyledim. Evet. Birini arkadaşın yine söyledi. Evet, sıra sende.
Başka bir dakika.
4 tane olduğuna göre dördüncü nedir arkadaşlar? 64 üssü 1 olamaz mı?
Hocam işte onu diyecektim sen.
Evet. Yani bu da nedir? 64'e eşittir değil mi? Bu yüzden bakın bir kendisi oluyor. Bir 2 oluyor. Bir 2'nin karesi olan 4 oluyor. Bir de 8'in karesi niçin? 8 çarpı 8 oluyor. Evet, artık bundan sonra üssü 1 olanları unutmazsınız. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet. Ecrin, şimdi 5. soruyu yapamazsın. Kerem yapacak bunu. Biz de dinleyeceğiz. Evet Kerem, yap bakalım. Kerem,
3'ün karesiyle eksi 3'ün karesiyle eksi 2'nin
eksi 3'ün karesi. Evet, dördüncü kuvveti.
dördüncü kuvvetiyle arasındaki tam sayıların toplamı kaçtır?
Evet.
Eksi 3'ün karesi eksi 9.
Evet, çünkü neden? Parantez içinde değil. Eğer parantez içinde olsaydı artı 9 olurdu.
Evet.
Evet. Şimdi eksi 2 üssü 4 nedir?
Eksi 2'nin dördüncü bir dakika. 16.
Evet, o da nedir? 16'dır. Böylece yazacağız. 8, bak eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4 size göstermek için yazıyorum. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0. Bakın şimdi arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Diğerlerini de aşağı yazıyorum. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Ama 16 arasında dediği için 16'yı almıyoruz. Bakın buraya kadar aldık arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi burada dikkat edin. Dikkat etmeniz gereken. Eksi 8 ile artı 8 birbirini götürür. Eksi 7 ile artı 7 götürür. 6 ile eksi 6 götürür. Eksi 5 ile 5. 4 ile eksi 4. Eksi 3 ile 3.
Eksi 2 ile 2 artı 1 ile eksi 1 birbirini götürür. Bakın geriye ne kaldı? Burası kaldı değil mi? Sayılarının toplamı nedir diyor. 9 ile 11'i toplarsanız ne yapar? 20. Değil mi? Sonra diğerlerini de toplayalım. 12 ile 13'ü toplarsanız ne yapar? 25. Tamam mı? Bakın. Şöyle yapayım gençler. 25. Sonra bir 15 daha var. Onu da koyalım. Geriye ne kaldı? 14 ve 10 kaldı değil mi? 10 ve 14. 9 ile 11'i topladım 20. 10'u yazdım. 12 ile 13'ü topladım 25 dedim. 14'ü yazdım. Şimdi toplayabilirim. 5, 5 daha 10 yaptı. Bir de elde vardı. Bir de 4 vardı. 14. Elde var 1. 2, 4, 5, 6, 7. Bir de elde vardı 8. Gördünüz mü? Cevap neymiş? 84. Anlaşıldı mı gençler? Kerem sen de anladın mı?
Evet hocam.
Evet. Bakın arkadaşlar özellikle şunları unutmayın. Yani şu 8 ile bu 8, şu artı 7 ile eksi 7, eksi 6 ile artı 6 toplamaya hiç gerek yok. Eksi 5 ile artı 5, 4 ile eksi 4, eksi 3 ile artı 3, 2 ile artı 2, eksi 1 ile 1. Bakın bunlar gittiği zaman geriye bunlar kalıyor arkadaşlar. 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Neden 15? Çünkü toplamı diyor. Arasındaki tam sayıların toplamı diyor. Bunu dediği için arkadaşlar şuradaki eksilerin toplamı birbirini götürüyor. Zaten sıfır nötr ne bir sayıdır. Ne pozitif ne negatif olmadığı için geriye siz bunları topluyorsunuz. Yani 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15'i topladığınız takdirde size cevap çıkıyor. Bu sayfa anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet, şimdi ilerliyoruz.
Anlaşıldı hocam.
Tam sayıların kuvvetleri konusu. Evet, bunun ekran görüntüsünü Ardacığım gruba atar mısın? 7, 8, 9. Bu ilk ödeviniz gençler.
Hocam şu anda ben de WhatsApp web açık değil de bir arkadaşımız hasta oldu.
Tamam. Tamam. WhatsApp web kullanan var mı arkadaşlar?
Ben kullanıyorum hocam.
Sen atabilirsin. Eğer kullanmıyorsan yanlarından kırparak Paint'e atıp yanlardan kırpıp atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu 3 soruyu ödev veriyorum. Berkay Efe, ödevini annenden alacağım, tamam mı?
Tamam hocam.
Annenin telefonundan atarsın bana. Bekliyorum, tamam mı, yarına kadar? Evet, aldın mı Ecrin'cim?
Evet. Evet. Ecrin alabildin mi kızım?
Aldım hocam.
Tamam, aldıysan.
Şimdi
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi gençler. Bunlar aynı tür sorular. Bir de tam sayı problemleri var. Biliyorsunuz işlediğimiz bir konu. İlk önce ne yapmanız gerekiyor? Problemleri çözerken problemin lütfen mantığını bilelim. Problemin mantığını bildiğiniz zaman zaten kolaylıkla çözersiniz. Sonra hangi çözüm yolunu yapacağını bulacaksınız. Sonra işlem önceliğine önem verin. Mesela bakın burada eksi 9 ilk önce 3'e bölünüyor. Sonra 11 ile topluyorsunuz. Yani geçip de o 11 ile 9'u birbirinden çıkarıp sonra 3'e bölme gibi bir lüksünüz yok. İlk önce ne yapıyorduk? Üslü sayıları. Üslü sayılardan sonra parantez içleri, parantez içinden sonra çarpma bölme, en son toplama çıkarma yapılıyordu arkadaşlar. Tam sayı problemleriyle ilgili şöyle farklı bir soru daha çözmenizi istiyorum. Ecrin'cim bunun da ekran görüntüsünü alabilir misin?
alırım hocam.
Evet, çözmediğimiz farklı bir soru arkadaşlar. Lütfen bunu da yarına kadar çözelim gençler. Çünkü bunlar önemli. Evet, bunları da mutlaka çözelim. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Aldın mı ekran görüntüsünü Ecrin?
Aldım hocam.
Evet, birinci derse ait. Evet, bir de şu 8. soruyu Ecrin çöz bakalım.
8. soru.
9'u da Arda sen çöz. Bir dakika. Şu soruyu Ecrin.
Tamam.
Evet. 8'i Ecrin sen çözerken 9'u da Arda çözsün. Oku bakalım Ecrin.
Yandaki hedef tahtasında her bölgenin üzerine yapılan isabetli atışlarda alınacak puanlar verilmiştir. Bu hedef tahtasında negatif tam sayıların olduğu her bölgeye ikişer, pozitif tam sayıların olduğu her bölgeye ise üçer tane isabetli atış yapan Oğuz toplam kaç puan almıştır? Negatif tam sayıların bulunduğu bölgeye ikişer atmış. O zaman buraya iki tane, buraya da iki tane. Pozitif olan yerleri ise üçer tane.
Evet.
Tamam. Daha sonra atış yapan Oğuz toplam kaç puan almıştır? Eksi 5, eksi 5 ile eksi 5 toplayınca eksi 10 oluyor.
Evet.
Daha sonra eksi 1 ile de eksi 1 toplayınca eksi 2.
Çünkü her bölgeye ikişer atış yapmış değil mi?
4.
O yüzden iki tane yeşil olduğundan iki tane yeşil eksi 10 yapar.
Evet hocam.
Negatif olan her bölgeye ikişer atış attığına göre demek ki eksi 1'e de maviye de iki atış yapmış. O yüzden 2 çarpı eksi 1 eksi 2 yapar. Pozitif tam sayıların olduğu demiş. Her bölgeye ise ikişer tane isabetli atış yapan Oğuz demiş değil mi? O zaman pozitif tam sayıları da 3 ile çarpacağız. 3 kere 6 18, 3 kere 4 12 yapar. Sonra da diyor kaç puan almıştır? O zaman bunları toplayacağız. Evet. 18 ile 12'yi toplarsın ne yapar? Evet, 30 yapar.
30.
Evet. Şimdi 30'dan da neyi çıkaracaksın? Bir 10'u bir de 2'yi çıkaracaksın değil mi? 10 çıkmış olsa 20 kalır. 2 çıkarsa kaç kalır?
2, 13. Nasıl hocam?
Evet, şu an 12'yi çıkaracaksın 30'dan. 30'dan 12'yi çıkarırsan kaç kalır?
20.
12 çıkaracaksın.
Yok hocam 28, 28.
12 çıkaracaksın. 12 30'dan. Eksi 12 çıkaracaksın değil mi?
Aa evet hocam.
Çünkü eksi 12 buldum. Evet. Evet. Ne kalır Ecrin'cim?
Ne kalır? Hocam ben şuraya bir işlem yapayım.
Evet. Arda sen de sorunu çözdün mü? Bak 5 dakikamız kaldı. Bir dahaki
Hocam ben sorumu tam anlayamadım.
derste Berkay Efe çözecek. Kaydedeceğiz.
Eksi 18.
Evet. Eksi 18 kalmaz. 30'dan 12 çıkarsa kaç kalır? Pozitif mi büyük, negatif mi büyük? Ecrin.
Pozitif büyük hocam.
O zaman ne olur? Artı mı olur, eksi mi?
Artı olur.
Evet. Yani artı 18. Oku bakalım Arda sorunu. Evet Arda'cığım, oku bakalım.
Tamam hocam. Çarpımları 30 olan iki negatif tam sayının toplamını alabileceği en büyük ve en küçük değerleri bulunuz.
Evet. Şimdi çarpımları 30 olan sayıları yaz bakalım. Negatif tam sayının diyor.
Çarpımları 30 olan yazayım hocam.
Yani mesela ben sana söyleyeyim. Birincisini söyleyeyim. Negatif dediğine göre çarpımlarından biri eksi 1, diğeri ne olacak? Eksi 30 değil mi? Bak ben önce kendi bulduğumu yazayım.
Evet.
Neymiş arkadaşlar?
Eksi 1 ile eksi 10.
Biri eksi 1, diğeri ne? Çarpımı eksi 30. Çarptınız mı ne olur bu? Şimdi eksi 1'i yazdığımıza göre eksi 2'yi sen yaz bakalım. Ne olur eksi 2 için?
Eksi 15.
Eksi 15 olur. Peki eksi 3 için ne olur?
Eksi 10.
Eksi 10 olur. Şimdi Arda 4 olmaz değil mi? Çünkü son iki rakamı 4'ün katı değil.
Evet.
Sonra 5 olur mu?
Olur.
Eksi 5 ile ne olması lazım?
Eksi 6.
Eksi 6. Başka var mı?
Başka
Başka yok değil mi?
yok.
Şimdi diyor ki toplamının alabileceği tam iki negatif tam sayının diyor. Bak iki negatif tam sayının diyor. Toplamının alabileceği en büyük ve en küçük değer nedir? Bu ikisini toplarsak ne olur? Eksi 31 olur.
Evet.
Bu ikisini toplarsak ne olur? Eksi
17.
17. Alttaki ikisini toplarsak ne olur?
Eksi 13.
Eksi 13. 5 ile 6'yı, eksi 5 ile eksi 6'yı toplarsak ne olur?
Eksi 11.
Eksi 11. Şimdi en küçük olan değerimiz neymiş? Şu 13 olduğuna göre. En küçüğü evet, en büyüğü eksi 11'miş.
Eksi 11.
En küçüğü neymiş?
En büyüğü de eksi 31.
En büyük değil, o en küçük oluyor değil mi?
Ha pardon, en küçük, evet.
Neden? Çünkü biz şöyle bir sayı doğrusu çizersek burası 0 olursa sıfıra yakın olan büyüktür. Yani eksi 11 değil mi? Burası da eksi 31. O zaman ne olur? Eksi 11 büyüktür eksi 31'den olur değil mi Ardacığım? O zaman en büyük değeri buldun mu?
Evet.
Neymiş en büyük değer? Çarpımlarının en büyük değeri neydi?
Eksi 11.
Eksi 11. En küçüğü neydi? Evet, eksi
11.
o en büyüğü. En küçüğü ne?
Eksi 31.
Evet. Aferin bak Arda, hani çözemiyordun, anlamamıştın. Sen çözdün.
Evet.
Demek ki anlıyormuşsun değil mi? Evet. Bu arada son bir dakikamız arkadaşlar. Son bir dakikamız olduğu için ikinci dersimize geçeceğiz. Bakalım ben aşağıya alabilecek miyim?
Hocam mola verecek miyiz?
Tamam, hadi 10 dakika mola verelim mi? Yeter mi?
Yeter hocam.
Tamam, çünkü aranızda namaz kılanlar varmış. Akşam namazını kılmanız için 10 dakika mola veriyorum, tamam mı?
Tamamdır hocam.
Chatten biri yazmış, hocam namaz için 10 dakika süre verir misiniz diye. Tamam dedim ben de. Anlayışlı olalım arkadaşlar. Kimseyi zorlamayalım. Çünkü bazıları ders bittikten sonra fırsat bulamıyormuş. Unutuyorum hocam falan diyenler var. Şimdi aşağıdaki grafikte bir şirketin ilk 10 ayında kar zarar durumu gösterilmiş. Bunu molada çözeceksiniz, tamam mı? Evet gençler, molada bu soru çözülecek. Çünkü kapanmak üzere, her an kapanabilir. Evet, 10. soruyu ekran görüntüsünü gönderiyorum. Molada bunu çözdükten sonra mola yapabilirsiniz. Cevabınızı ders açılınca bekliyorum arkadaşlar. Diğer ödevleri yarın da gönderseniz olur. Ama bu ders başlayınca istiyorum. Evet, süremiz bitiyor arkadaşlar. Görüşürüz.